İnternet Günü Ankara'da Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda Güvenli İnternet programı vardı. Haberleşme Bakanı Ahmet Aslan da oradaydı. Ama bu kez büyüklerden çok çocuklar konuştu.
Üçüncü olursan eğer Asus Zenfone.
Bir günümüzün yüzde doksanı internete bağlı olarak geçiyor.
Yani bırakamıyorum, bağımlısı oldum.
Biz internette takılmayı çok seviyoruz.
Sık sık internetteler ama ne kadar güvendeler?
Kötü her şey bulabilir, her türlü şey de var.
Ya her şey demeyelim de bazı daha çok genel olarak güvensiz.
İşte bu yüzden tam da Dünya İnternet Günü'nde Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Güvenli İnternet Merkezi'nin tanıtımını yaptı. Türkiye'nin dört bir yanından çocuklar evlerinde çektikleri videolarla gelmişlerdi.
Var ya, sen benim kim olduğumu daha öğrenmemişsin.
Yozgatlı Abdülkadir internette kendini gizleyenlere, sahte kimliklere dikkat çekti.
Ben İstanbul'un en büyük mafyasıyım. Ben kaç saattir seni çağırıyorum. Niye gelmiyorsun? Anne ben de bilgisayarı kapatıp geliyordum anneciğim.
Kimi de güvenlik açığını eğlenceli bir dille anlattı.
Ne oluyor sanalda? Şu internet güvenli olsa olsa.
Anne baba demeden önce çocuklar e, tablet, telefon kullanmayı öğreniyorlar.
Artık parklar, bahçeler eskisi gibi dolup taşmıyor. Çünkü çocuklar için internette başka bir dünya var. Orada arkadaşlarıyla buluşuyor, oyunlar oynuyorlar. İşte bu yüzden sanal dünyanın güvenliği de çocuklar için çok önemli.
Tanımadığın insanlardan gelen istekleri takip et, yani kabul edebiliyorsun.
Cinsel istismara kadar bu olay gidebiliyor.
Mesela dolandırıcılık en başta.
Mesela bir şey kazandınız der, tıklayın der.
Dünya İnternet Günü'nde gençlere ve çocuklara Ankara'dan yaşıtlarından net uyarılar vardı.
Kamerada tanımadığınız insanlarla görüşmek tehlikelidir.
Karneni paylaşıyorsun sevinçle ama T C'ni kapatmıyorsun mesela.
Kötü kişiler senin hesaplarını ele geçirebilir.